Ondan sonra e, bulutlar hani birleşti, yağmur yağmıştı. Geri güneş, güneş açıldı, mutlu oldu, dışarı çıktı. Şu an yağmur yağdığında evdeydik. E, çok üzgündü. Şu an güneş açıl, açıldığı zaman mutlu olup ağzını açtı, dışarı çıktı annesinden izin alıp. Burası şu an annesi uyuyordu. E, böyle açıldı, güneş çıktı ve bakın yürüyordu. Çünkü ayağı di- diğer ayağı e, şey önde, diğer ayağı aşağıda yürüyor.
Hı hı.
Bu da kalpler annemin için kalp olsun diye sevgi. Sizi seviyorum yani.
Aferin kızım.
O yüzden sevgi yap.
Hı hı, ben de seviyorum kızım.
Bu da çiçekler.
Hı hı.
Ee, şey neydi biliyor musunuz?
Hı hı.
Ee,
Otlar, çiçekler, ağaçlar.
evet.
Şimdi.
Ağaçlar, bunlar çiçekler, bunlar da dallar.
Hı hı.
Bu da çi, e, çilek, yanlışlıkla şöyle çizgi. Anne, bu da çilek, yanlışlıkla şöyle çizgi yaptım. Ama öğretmen kızmadı. Bilmiyordum çilekin öyle ol, olduğunu. Burada da arkadaşlarım çizdi. Bu e, yağmur, bu da ay bu ya, bu yağmur, bu umardı. Bugün böyle partide böyle giyinip gelmişlerdi. Bu da benim. Ben böyle giyinmiştim. Hani çiçek iki vareti var ya, şuralar beyaz ama ben beyaz olmasın istedim ve green'e boyadım.
Hı hı.
Burada zıplıyorum. Parti eşyaları.
Ha.
Burada da sevgi var sizin için. Bu iç parti yani bayraklar. Burada da meyvelerin yazıları böyle.
Bu nima bu?
Bu kivi,
Kivi. Hı. Portakal, şeftali, armut, uzum.
portakal, bunun her şeftali, e, armut, üzüm.